Keşkelerin olacağına acı deneyimlerin olsun. Vazgeçmeyi iyi öğren. Şayet öğrenirsen kimse sana nasılsa avucumda muamelesi yapmaya çalışmaz. Evleneceğiniz insanın ailesi önemlidir. Çünkü ahlakın, huyun ve ilmin ırsiliği vardır. Bana kırgın hissettiren hiçbir yerde durmuyorum artık. Kimse beni sevmek zorunda değil ve ben de kimseyi tolere etmek zorunda değilim. Bir insan sizi ancak sevdiği kadar anlar. Sevdiği kadar telaşınızı görür, hüznünüzü önemser, kaygınızı cevaplar. Değişin, anlamak istemeyenlere anlatmayın, sizi hiçe sayanlara tahammül etmeyin, size sırtını dönenlere bir daha taviz vermeyin, sizi kullananlara bir daha fırsat vermeyin, oyuna gelmeyin, değişin. Birini özlemek, onu görmediğiniz zamanın uzunluğuyla ilgili değil, onunla birlikte yapmak istediğiniz şeylerin çokluğuyla ilgilidir. Sevdiğini belli edince şımarır diye korkan insanlar var. Halbuki insan değer verdikçe değer görür. Şımarmak da sevmekten gelir. Birbirini sevip birbirine şımarmanın kıymetini bilmeyenler kimsenin kalbinde yer etmesin. Yenilgileriyle barışan insanın içinde gerçek bir devrim başlar. O artık daha mütevazı, sınırlarını bilen, zorluk içindeki kişilerin halinden anlayan, neyi yapıp neyi yapamayacağını idrak etmiş bir insan olarak yeniden doğmuştur. Düzeliyor zamanla her şey ama eksiliyor insan. Yoruluyor tek başına mücadele etmekten. İnsanlara eskisi gibi güvenemiyor. Boş konuşanlara tahammülü kalmıyor. Evet, düzeliyor zamanla ama sen başka birine dönüşüyorsun. Bir insanı hayatınızdan çıkarmanız için kötü bir insan olması gerekmiyor. İyi bir insan olması da hayatınızda tutmak için geçerli bir neden değil. Asıl önemli olan size uyumlu mu, size anlayışlı mı, size şefkatli mi, en önemlisi size saygılı mı? Kısacası size iyi geliyor mu?